Sevgili dostlar, merhabalar. Ee, şu an paket yönetimini anlatacağım sizlere. Paket yönetimi nedir? Bir e, GitHub dosyasıdır, bir güncellemedir veya herhangi bir şey indirmek istemişsinizdir. Bunu yapmanız için gerekli olan e, söz dizimi diyebiliriz. Arkadaşlar, öncelikle sudo olarak bir şey yapmamız gerekiyor. Yetkilendirme vermemiz gerekiyor. Yetkilendirmemizi verdikten sonra e, sudo apt get install dedikten sonra indirmek istediğimiz bağlantıyı yazıyoruz. Mesela Tor bağlantısı. Enter'a tıkladığımızda bize otomatik olarak indirme başlayacak ve indirme yaparken ya, e, indirme yaparken yes no olarak sorular soracak. Bunun haricinde A, Tor'un haricinde update diyerekten güncelleme, upgrade değeri, upgrade diyerekten de e, sistem güncellemelerimizi yapabiliyoruz. E, GitHub'dan bir şey e, indirmek istiyorsunuz, bir kod satırı veya kurulum yapmak istiyorsunuz. Sudo git clone www, burası www dediğim yer e, link olacak indirmek istediğiniz yeri. Clone git veya böyle bir şey. Bunu linki buraya yapıştırdığınızda, Enter'a tıkladığınızda Git'in de inmeye başladığını göreceksiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.